Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bugün değişik bir fal bakmak istedim. Tarot falı bakacağım sizlerle. Ee, şöyle söyleyeyim. Aslında ben bu e, falı bakacakken aklımdan şunu geçirdim ve o niyetle sizin karşınıza geçtim. Şu anda aklımda bulunan kişi benim hakkımda ne düşünüyor? Eril ya da dişil enerjisi ne yönde ve beni tamamen unuttu mu? Yani bu ilişki tamamen bitti mi? Hayatında bir üçüncü şahıs var mı? Ve bana gelecek mi? Geldiğinde de tekrardan geri gidecek mi? Gibi gibi bir sürü soru işaretleriyle karşınıza geçtim. Büyük ihtimalle siz de bu soru işaretlerini merak ediyor olabilirsiniz. Ve ben de sizin merakınıza karşılık farklı bir falla karşınıza geçmek istedim. Sizden istediğim tek şey, gözlerinizi kapatın, aklınızdaki kişinin ismini üç kere geçirin, içinizden geçirin ve bana doğru odaklanın. Her zaman söylüyorum, bakımlarım kesinlikle kolektife aittir. Bireysel değildir. Bireysel bakım tabii ki de yapıyorum. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bireysel bakımlarda bulunmaktayım. Videolarımın altında açıklama kısmı var. Hemen tıklarsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. E, tüm sorularınıza da cevap vermek için hazırım. Tabii ki de bir de abone olursanız çok sevineceğim sevgili YouTube ailem. Evet. Ben şöyle bir kartlarımı karayım güzel bir şekilde. Tabii tarotu beğenirseniz, eğer şayet uzun süre oldu size tarot bakmayalı, tarotu beğenirseniz e, diğer kartlarımla da, diğer kartlarım şurada tabii daha e, içeride on iki tane daha destem var. Onlarla da destekli bir şekilde bakım sağlayacağım sizlere. E, dilek tutuldu büyük ihtimalle. Şimdi şöyle bir göstereyim. Dileğinize karşılık gelen e, güneş kartımız çıktı. Yani güneş kartının anlamı ise e, mutluluk kapıda diyor. Kartlarımız bize mutluluk, artık çiçeklenme dönemi ve ferahlanma döneminiz artık yakında ve tuttuğunuz bu e, niyet doğrultusunda evet diyor gerçekleşecek. Biraz beklemen lazım. Yani mutlu son evet olacak. Öncelikle onu belirteyim. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum.
Evet, şimdi şöyle göstereyim kartlarımızı. Arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, güzel bir dönemden zor bir döneme geçiş yapmışsınız. İlişkinizle alakalı olarak söylüyorum. Ve bu e, ilişkinizle alakalı olan kısımda tam ortada, tam ortada bir bayanın etkisi görünüyor. Yani bir bayan var ki sizin aranızı karıştıran, sizin ilişkinizi mahvetmeye çalışan ve e, bunda başarılı olabilen, yani daha doğrusu kötü bir kadının etken olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. E, para konusunda da biraz böyle sıkıntılar net bir şekilde görünüyor. Yani paranıza sahip çıkamamışsınız açık ve net olarak. Yani nasıl sahip çıkamamışsınız? Atıyorum bir insan geldi dedi size işte ben zor durumdayım. E, o kişinin biraz böyle palavracı olduğunu bilen insanlar uzaklaştı. Ama siz yine iyi niyetinizi e, ne yazık ki dur diyemediniz ve siz yardımcı oldunuz. Ne oldu? Parasına sahip çıkamayan kişi siz oldunuz. E, değnek sekizlisinin anlamı da aslına bakarsanız bu düz gelseydi sıkıntılar devam ediyor anlamına gelecekti. Ama ters geldiği için sıkıntılar, zor dönemler, e, sizin mücadeleleriniz artık tamamıyla bitmek üzere ve biraz sabır istiyorum diyor kendisi. Tam bir e, ilişki açılımı oluyor gördüğünüz gibi. Evet, güçlü bir insansınız. Evet, şöyle göstere göstere gidiyorum. Şimdi biraz e, bir şeylere karşılık savaş açmak istiyorsunuz. Ama bu savaşı açarsam benim için iyi mi olur ya da karşı taraf için daha mı iyi olur? Onun gözüne mi girerim yoksa gözünden mi düşerim gibilerinden çok fazla soru işaretleriniz var. Ve ben e, falın başında demiştim ya, onun enerjileri size göre nasıl? Şimdi arkadaşlar onun enerjileri size göre iyi gitmeye başladı. Şöyle göstereyim. E, bir engelin kalkmasını bekliyor. Yani bir şeylerin artık onu serbest bırakıp size doğru yönelmesini bekliyor. Yani önünde bir engel var ve bu engel atıyorum uzaklık mesafesi olabilir, evlidir, evliliği olabilir ya da başka bir şeyler vardır ki onları kaldırmak istiyordur ortadan.
Ve bunları ortadan kaldırdığı andan itibaren e, zaten geri dönüşünü yapacak olan bir insan. Eminim yani bu yönde. E, güç kartı çıktı. Yani bu güç kartı sizin e, çok çok güçlü olmanız, sizin hem maddi hem manevi yönlerden güçlü olduğunuzu net bir şekilde gösteriyor. Kader çarkımız artık dönmeye başlamış. Tarih vermeyeceğim. Şu andan itibaren falımı dinleyen arkadaşlarım, şu andan itibaren artık kader çarkınız dönmeye başlamış ve güzellikler ardı ardına gelmeye başlayacak. Şöyle göstereyim. Kılıç Kraliçesi zorluklarla mücadele eden bir hanımefendiyi gösteriyor. Bu zorluklarla mücadele eden hanımefendi ise büyük mücadelelerin sonunda güzelliklerle karşılaşacağına dair bir figür diyebilirim sizlere. Aslında bu Aşıklar kartı İkizler Burcu'nun kartıdır. İkizler Burcu'nun e, ana teması ve ana kartı dediğim gibi Aşıklar kartıdır ama aşıklar olarak e, yani İkizler Burcu olarak ben bunu e, söylemeyeceğim tabii ki. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kutlama yapacaksınız. İkili ve üçlü vadeler arasında istediğiniz ve beklediğiniz bir kişiden gelecek olan haber, yani ex partnerden gelecek olan haber, bu ex eş de olabilir tabii ki, nişanlınız da olabilir. Gelecek olan haberden sonra gerçekten çok güzel bir kutlama yapacaksınız. Çok yakın arkadaşınızla birlikte. Kupa sekizlisi. Kupa sekizlisi e, ters gelmiş, şu aralar bir maddi çöküntü olmuş olabilir ya da e, maddiyatla alakalı olan bir insan e, ex partnerinizin yanında olabilir. Şimdi benim burada gördüğüm kadarıyla e, paraya tamah eden bir insan var. Şu. Paraya tamah eden bu insan e, ne yazık ki zaten ardı ardına geldi. Şunlar paranın simgesidir her zaman için. E, paraya tamah eden kişi artık bu e, asıl düşüncesini sizin ex partnerinize belirtecek ya da eski eşinize belirtecek ve kendi kendinin bacağına sıkacak ve onun hayatından çıkmaya hak kazanacak. Yani şöyle söyleyeyim, sizin e, kuyunuzu kazmaya çalışan kişi, e, sevdiğiniz kişinin hayatında bulunan insan, e, dediğim gibi aranızı bozmaya çalıştı ve bu insan para gücüyle alakalı o kişinin yanında olduğu için de kendisini yakın bir son, süreç içerisinde tanıtacak ve parasal güç için yanında olduğunu, onu aslında sevmediğini, duygusal bağ olmadığını net bir dille anlayacak ve ona tamamıyla yol verecek Dönecek ve size gelecek. Şu aşıklar kartı çok güzel bir karttır. Bu ilişkinizin devam edeceğini söyler. Ee, İkizler Burcu kartıdır. Ee, İkizler Burcu varsa ikinizden birinde alıp kabul edebilirsin ama illaki ikizler değil, ruh eşi kartı da olabiliyor zaman zaman. Ee, ben olacağını ve sizin için kötü bir şey düşünmediğini, tamamıyla bitirmediğini ve bu ilişkinin tekrardan alevleneceğini söyleyebilirim. Kalp kırıklığı yaşanmış gerçekten. Kalp kırılmış. Evet. Şimdi son kartlarımızı da atıyorum. Evet sevgili YouTube ailem. Kılıç üçlüsü çıktı. Kılıç üçlüsünün anlamı ve e, kılıç sekizlisinin anlamı yan yana geldiği zaman istenmeyerek e, zorbalıkla ya da e, öyle olması gerektiği gibi bir kalp kırılmış. Yani şöyle, e, karşınızdaki insan kendisinden uzaklaştırmak istediği için bir kalp kırıntısı yapmış. E, aslına bakarsanız bunu yaparken de çok üzülmüş. Sizin kalbinizi kırmak istemeyen bir insan, fakat sizin telefon haberlerinizi de çaresiz bir şekilde bekleyen bir kişi diyebilirim. E, gerçekten telefon haberlerinizi bekliyor. Sessizliğe bürünmüş kendisi çünkü e, toplum içerisinde bilindiği bir egoist tavrı var, e, inadı var ve e, gururlu bir insan olduğu için de tükürdüğümü yalamam ben diyor ama <clears throat> tükürdüğünü yalayacak. Sizden bir haber gelmeyince e, gördüğünüz gibi bir gece vakti yattığı yerde sizden bir haber gelmeyince kendisini e, size mesaj atarken ya da ararken bulacak. E, görüldüğü gibi biraz böyle sırtımdan bıçaklandım gibilerinden düşünceler yapıyor. Kendi kendine gereksiz düşünceler yapıyor. Çünkü burada suçlu olan taraf siz değilsiniz. Sadece onun empati kuramaması. Ve bakın hızlı bir şekilde sizin yanınıza gelecek bu insan. Şu, şöyle göstereyim. Yani burada demek istiyor ki e, lafı sözü dinlenen bir insan, toplum içerisinde sevilen bir kişi, bu sizin sevdiğiniz, aklınızdaki kişi. Evet, size doğru gelecek. Eminim ben size doğru geleceğinden. Ee, biraz sabretmeniz gerekiyor. Bu ilişki sizin için e, bitmemiş, onun için de bitmemiş. Geri dönüş bekleyen arkadaşlarım, e, bu insan gerçekten geri dönüş yapacak. Eğer ki platonikseniz aklınızdaki kişiyle güzel bir sonuca bağlanacak, emin olabilirsiniz. E, temiz ve güzel olduğunu da görebildim burada. E, tabii ki de aşk açılımı yapmak istedim. Büyük ihtimalle aşk acısı çeken <laughs> arkadaşlarım var ise onlar e, üzerine alınacaktır. Daha sonra günlerde maddiyat, iş, sağlık hepsine teker teker bakacağım. Eğer ki tarot falımı beğenir iseniz. E, benim gördüklerim bunlar arkadaşlar. Çok fazla detaya e, inerdim.
Ama inmedim. Neden inmedim? Çünkü tarot çok böyle detaylıdır. Açtıkça açasınız gelir. Bu video bu sefer e, otuz dakika, işte kırk dakikalık bir video haline gelir. O yüzden gerek duymadım. Sadece bilinmesi gereken şeylere size geri dönüş yapacağını, sizi sevdiğini ya da bu enerjinin onun için bitmediğini bilmeniz gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. Evet sevgili YouTube ailem, falımı sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir rehberlik yapabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür etmekteyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olursanız çok sevinirim. Bireysel açılımlarda hepinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.